Zübeyde Hanım tabii ki ülkemizin kurucusu, Ulu Önderimiz Atatürk'ümüzün çok saygıdeğer annesi, bizim değerli annemiz.
İşgal altındaydık. Dört bir yanımız sarılmıştı. Küçücük Anadolu'ya sıkıştırılmıştık. Bunu Mustafa Kemal değiştirdi.
Zor dönemlerde Atatürk gibi bir insanı dünyaya getirmiş ve büyütmüş. Eşsiz bir insan. Bin kere Allah razı olsun.
Aslında evet, Atatürk'ün annesi ama o da bir anne. Çocuğunun her zaman iyiliğini düşünen, çok değerli bir insan. Onun sayesinde bugün bu hallerdeyiz. Yani Allah'tan rahmet diliyorum kendisine. İyi ki doğmuş, iyi ki doğurmuş. Bir anne dünyayı değiştirir.